En önemli işimiz bu. Yer Karayenice Mahallesi. Karayenice Mahallesi.
Şehzadeler Belediyesi sokak hayvanları için Karayenice Mahallesi'ndeki 27 dönümlük bir alanda sokak hayvanları için barınak ve rehabilitasyon merkezi yapmak için avan proje hazırladı. Projeye nihai şekli verilmeden önce Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, Hayvanları Koruma Derneği Başkanı Reyhan Elbirliler ve dernek yöneticilerini misafir ederek, onlarla fikir alışverişinde bulundu. Belediyenin projesini dernek yöneticilerine teknik ekipler ile birlikte gösteren Başkan Çelik, dernek yöneticilerinin bu anlamdaki tecrübelerinden yararlanmak amacıyla proje üzerinde neler yapılabilir konularını konuştu.
Bir böyle, bir de böyle ikisi arasında üstü kapalı bir geçişle. Şurada işte işçiler için soğuk yem odası, kuru yem odaları, lavaboları falan, giyinme soyunma odaları çalışanlar için. Evet, üzerinde uzun zamandan beri çalıştırdığımız ve artık neticelendirme aşamasına geldiğimiz sokak hayvanlarının barınağı ve rehabilitasyonu ile ilgili projemizle ilgili artık yapım projesi noktasındayız. Bu noktada da bugün Hayvanları Koruma Derneği Başkanımız Reyhan Hanım ve yöneticisiyle birlikte bir fikir alışverişi içerisinde bulunuyoruz. Şehzadeler Belediyesi olarak yaptığımız tüm projelerde projenin paydaşlarının fikirlerini ve önerilerini önemsiyoruz. Mesela engellilerle ilgili bir proje yapacaksak, engelli yakınlarını, engellilerle ilgili faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşları, derneklerinin fikirlerini önemsiyoruz. Pazar yeri projemizde Pazarcılar Odası'nın ve pazarcı esnafımızın önerilerini, fikirlerini alarak projemizi netleştiriyoruz. Aynısında yapacağımız hayvan barınağı ile ilgili de ömrünü bu işlere adamış olan, Manisa'da da bir marka olan, gerçekten de hizmetleri saymakla bitmeyecek olan Reyhan ablamızdan istişare ettik. Tabii ki çok güzel Türkiye'nin muhtelif yerlerinde yapılmış örnek projeleri arkadaşlarımız daha önce incelemişlerdi. Ona göre bir avan proje oluşturuldu. Bugün de değerli başkanımızla bu projeler üzerinden teknik arkadaşlarımızla birlikte fikir alışverişinde bulunduk. Bir takım güzel yeni öneriler oldu. Bu önerilere göre de projemizin son halini netleştireceğiz ve inşallah ardından da ihalesine çıkarak bu yıl sonuna kadar bu hizmetimizi de şehzadelerin hizmetine, emrine sunmuş olacağız. Ben geldikleri için, verdikleri katkılar için değerli başkanımıza ve ekibine çok teşekkür ediyorum. İnşallah sağlık ve afiyet içerisinde tamamlayıp açılışında da birlikte oluruz, hep birlikte diyorum. Emeği geçen tüm mesai arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Mahallesinde belediyemize ait birisi 10.750, birisi 16.250, toplam yani 26, 27 dönümlük bir alan ve